Merhaba sevgili yengeçler. Boş zamanınızı sevdiğiniz kişiye ayırabilirsiniz. Belki yoğun işleriniz nedeniyle kendisiyle bir süredir ilgilenememiş olabilirsiniz. Bu kişi size isteklerinizi uzun zamandır olmadığı kadar tatmin edecek keyifli bir gün geçirtebilir. Bu şansı kaçırmayın. Bugün 4 Haziran 2015 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Ay 3.51'de Oğlak Burcu'na geçecek. Oğlak Burcu'ndaki Ay ciddi ve sabırlı enerjilerle iş, görev ve sorumluluklarımıza bizi yöneltebilir. Ruhsal olarak karamsar ve melankolik hissetmemiz mümkün. Çevremizdeki bayanlar veya annemizin üzerimizdeki etkisi fazla olabilir. Bugün karşımıza çıkacak kişiler bazı konularda yol gösterici olabilir. Oğlak Burcu'ndaki Ay, akşam saatlerinde Balık Burcu'ndaki Neptün'le sekstil açı yapacak. Daha duyarlı ve hassas enerjiler bizi manevi ve sanatsal konulara yöneltebilir. Sezgilerimiz günlük yaşamda yol gösterici olabilir.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz